Merhaba YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle videonun isminden de anladığınız gibi başımdan geçen talihsiz bir olaydan bahsedeceğim. Çoğu arkadaşım, sizinle iletişim kurduğum arkadaşım bana bu olayı video şeklinde anlatıp böyle bir durumda ne yapmamız gerektiğiyle ilgili tavsiyelerde bulunup, aslında tavsiyede bulunabileceğim çok bir bilgim yok aslında bu konuyla ilgili ama nasıl oluyor bu olay, neydi, nasıl oldu, bununla ilgili bir video hazırlamamı iste- istediğiniz. O zaman yavaş yavaş anlatmaya başlayayım size. Bu olay iki bin on dört L Y S matematik oturumunda başıma geldi. E, o gün sabah gayet her zaman gibi, bu arada benim böyle sınav stresim, e, sınav heyecanı, sınavdan önce pirinç yiyen, işte sınavdan önce eli ayağı titreyen, böyle bayılacak gibi olan, kahvaltı edemeyen hiçbir zaman bir öğrenci olmadım. Çünkü biz üç sene üst üste S B S'ye girdik. Yani o sene girdim üniversite sınavına. Gayet Y G S'de çok rahattım. Hiç normalde Y G S'de pro-, e, problem yaşadım. L Y S daha rahat geçer. Çünkü Y G S ilk sınavdı. Hep böyle olur yani. Arkadaşlarım da genelde Y G S'de çok daha stres yaşadılar. L Y S matematik sabahında sabah dokuz gibi bir üniversitede giriyordum sınava. Sabah dokuz gibi okula gittim. Çok güzel kahvaltımı yaptım. Ben gayet rahatım. Saat dokuz buçuk gibi okula almaya başladılar. Ee, en önde idi yerim. Oturdum yerime. Gayet rahatım, gayet mutluyum. Hatta gözetmenlerle günaydınlaştık. Göz teması kurduk. Kesinlikle salon gözetmenliği ciddiyeti ve sertliği yoktu onlarda. Gayet tatlılardı, gayet e, böyle sevecenlerdi. Onlara kalem kutuları dağıttı hocalarım. Gayet normal. Hiçbir problem yok, hiçbir sıkıntı yok. Sonra hocalar yürütmeliği okumaya başladı. E, yürütmeliği de gayet okudular. Normalde benim e, üniversite sınavı olarak ikinci sınavımdı. Ondan bir gün önce de tarih sınavı vardı. Pazar günü matematik sınavı vardı. Bütün arkadaşlarım matematik sınavın, e, tarih sınavına girdi. Heyecanlarını almaları için. Ben genelde böyle şeyleri arkadaşlarım ne yapıyorsa uyarım böyle sınav dönemlerinde. O sınavda tarih sınavına girmek istemedi içim. Yani içimden gelmedi. O yüzden benim matematik sınavım ilk sınavımdı L Y S bazında. Ee, arkadaşlarım tarihe girdikleri için daha rahatlardı. Ben biraz daha e, şeydim sanırım. Hani L Y S ilk L Y S'm olduğu için de böyle dağıt topla dağıt topla sistem olduğu için biraz heyecanım vardı ama çok çok az yani. Hani kesinlikle elim ayağım titremiyor. Kesinlikle çok mutluyum ve hani kurtulacağım diye de çok mutluyum yani çok seviniyorum. İşte sınav başladı. Ee, sınav kağıtlarını dağıttılar. Ee, ben e, matematiğin on üçüncü sorusuna geldiğim zaman e, gözetmenlerin benim bana çok baktığını fark ediyorum. Özellikle bir tane gözetmen vardı. Bayan olan gözetmen. Küçük, yaşı da küçüktü yani böyle yirmi beş yaşlarında falandı. E, gözlerinin üstümde olduğunu ve endişeli olduğunu fark ettim. Anlam veremedim. Bir kontrol edeyim gibi insanın o an içine doğuyor.
Ee, solağım, e, sağ elimi kaldırdım. Böyle elimin şöyle titrediğini ve elimi kontrol edemediğimi fark ettim. Ve e, o anki yaşadığım dehşet ki benim daha önce, ben daha önce ne bayıldım, e, ne e, böyle ciddi bir vücut şoku geçirdim, ne böyle çok titredim. Hiçbir zaman öyle bir reaksiyon göstermedi vücudum. O yüzden ilk kez de yaşıyor olmanın tedirginliğiyle daha çok korkuttu, korkuttu beni. Elim çok titremeye başladı ve elimi böyle koydum sıranın üstüne. Üstüne bastırıyorum ki dursun diye. Bir an işte sen zaten solaksın, sağ elin titresin, bir şey olmaz, heyecanlandır. Su içtim bir yudum. Ee, gözetmen benim bu durumu fark ettiğimi fark etti. Ee, tabii ben şu anda sadece yukarıdan aşağı bakıyorum vücuduma ve sadece bunları fark ediyorum. Karşıdan bakıldığı zaman durumum çok daha vahimmiş. O yüzden zaten o kadar endişelenmişler gözetmenlerim. Ben ağlamaya başladım. Ee, elimin titremesini kontrol edememek, edemiyor olmak benim çok sinirimi bozdu. Ve süremin bir yandan geçiyor olması da çok korkutmaya başladı beni. Çünkü matematikte genelde yetiştirilemiyor olayı vardır ya. Ağlamaya başladım ama ağlarken hüngür hüngür ağlamıyorum. Gözlerimden yaşlar geliyor. Hoca fark etti, bir yandan soruları çözüyorum. Onlara da çok fark ettirmek istemiyorum ki beni dışarı çıkartmak zorunda bırakmasınlar diye. Sonra hocanın bana doğru geldiğini hissettim. Eğildi. Normalde hocayla öğrencinin konuşması kesinlikle yasak. İyi olmadığımı söyledi. Bu arada hocalar kendi aralarında konuştu. Daha yetkili birisini çağırdılar sanırım. Durumumdan herkesin haberi var. Bir de bizim amfi çok büyük bir amfi olduğu için eğer benim bir e, bağıra bağıra ağlamaya başlamam sonucunda sadece benim değil bütün herkesin sınavı mahvolur. Öyle bir ortam. Bir de ben en aşağıdayım. Böyle artık solo şeklinde bütün salonu coştururdum ağlamamla. Sinirim çok bozuldu. Ellerim çok titriyor. Sonra e, hocanın söylediğinden sonra ben hayır dedim. Çıkmak istemiyorum. Şöyle yaptım ama bir yandan ağlıyorum. Dudağımın çok kuruduğunu hissettim. Yani böyle dilimi hareket ettir, yani konuşmak istiyorum hocayla. Dilimi hareket ettirmeye çalışıyorum. Dilim o kadar kurumuş ki hani damağına yapışma olayı vardır ya, böyle bir atasözü gibi bir şey vardır. Dilimi hareket, yani yanıyor böyle. Kuruluktan yanıyor ki daha yeni su içtim yani. Hani böyle çok enteresan bir şey oldu o an. İnanamazsınız size yani o anın korkusunu. Dudağımı şöyle öne doğru çektim. Yani dudağımda farklı bir şey olduğunu fark ediyorum. Dudağımı şöyle öne doğru çektim. Bembeyaz. Hatta böyle beyazlıkla morluk arasında bir şey. El, tırnaklarımın burası mosmor. Ya mosmor derken böyle hani çok üşürsünüz, elleriniz morarırcasına soğur ya. O şekilde bir reaksiyon göstermiş ellerim. Ee, Mecburen orada hocalarla aramızda birkaç diyalog geçti. Bu sefer insanların dikkatini dağıtmam, yani vicdan azabı çekmekten korktuğum için e, ben çıkmayı kabul ettim. Zaten iyi değilim. O saatten sonra sınavı çözemezdim. Yani bayılıp bayılacağım ve kilom olduğu için de kalp krizi geçirme riskim de çok fazla ki e, benim yaş, yaş grubumda çok fazla var ve geri dönülemeyecek sonuçlar elde ediliyor bu rahatsız, yani kalp krizi geçirilme sonucunda. Bundan çok korktum ve çıkmayı kabul ettim bir şekilde. İlk okulun kapısından çıktığım an karşımda A T T'leri gördüm. Bu ambulans görevlileri. Yani beni ambulansa doğru götürüyorlar. Böyle bank gibi bir şey vardı zaten. Oraya oturtmaya niyetlendim. Oraya yığıldım. Ya bayıldım. Bildiğin bayıldım yani. Hani böyle çok uzun bir baygınlık olmadı ama o an tamamen gittim. Böyle elim ayağım boşaldı. Gözlerimi kapattım. Sonra e, hemen kan şekerime, tansiyonuma baktılar. Kan şekerim çok düşük, tansiyonum. Bu arada benim daha öncesinde, bir yıl öncesinde geçirmiş olduğum hipertansiyon tanısı ve tedavisi oldu. Hala daha da ilaç kullanıyordum o dönemde. Tansiyondan dolayı, kilodan dolayı oluşmuş bir tansiyondan ötürü. E, tansiyonum çok fazla yükselmiş. yirminin üstündeydi. Şekerim diplerde, yani resmen şekerim yok denilecek kadar düşük. Hemen e, şeker ilavesi yapıldı. Yani şeker, tatlı bir şeyler yedirildi. Tansiyonu düşürmek için ilaç verildi. Çok korkuyordum, ağlıyorum bu arada. Yani hüngür hüngür ağlıyorum. O çikolatayı nasıl yedim bilmiyorum. O şekeri nasıl yedim bilmiyorum. Midem bulanıyor, başım dönüyor, kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Çok güçsüz hissediyorum. Ayağa basacak halim yok. Neyse yarım saate yakın bir sürede, bu arada matematik oturumunun neredeyse bitmeye yakındı. Ben kalktım. Ee, hani çıkacağım artık okulun kapısından. Babamı gördüm. Babam da oradaymış. Babamı gördüm. Babamı görünce, o sırada sakinleşmiştim biraz. Babamı görünce babamın bana böyle yıllardır yaptığı emek gözümün önünde parladı. Ve sanki babamı hayal kırıklığına uğratmışım gibi hissettim. Aslında hiç öyle bir şey yok. Yani sonuçta benim elimde olan bir şey değil. Babam da benim iyiliğimden başka hiçbir şey istemez. Yani bırak üniversiteyi, bırak sınavı. Önemli olan benim iyi olmamdır babam için ve ailem için. Bu arada ben, benim başımdan böyle bir olay geçti ama hani e, sizin de başınızdan böyle bir olay geçecek diye bir şey yok. Benimki kesinlikle heyecandan değildi bu arada. Tamamen vücudumun e, o anki reaksiyonlarının farklı çalışmasından ötürü oluşmuş bir e, olaydı. Sonra o dönemi nasıl atlattım? Ondan biraz bahsedeyim. Babam hiçbir şeyin benden daha önemli olmadığını, e, sen, üniversite sınavı denilen şeyin yıllarca girilebileceğini ve bu bilinci bana oturttu. Zaten şöyle düşündüm. Belki de hayırlısı benim için buymuş. Zaten ondan öncesinde bir kör olma olayım vardı. Onu da size video halinde anlattım. Ya bundan önce ya bundan sonra mutlaka yayınlayacağım onu da.
Ee, o olaydan sonra ben kendime çok şey çıkarmıştım. Ama o bir saatlik süreci atlattıktan sonra dedim ki bunun bir sene daha üniversite sınavına hazırlanırım. Demek ki hayırlısı böyleymiş. Bu sene üniversiteye girmemem gerekiyormuş. Çok zor, her şeyin bittiğini düşünüyorsunuz ama ailenizin yanında olduğunu ve sizi sevenlerin desteğiyle hiçbir, hiçbir şey, hiçbir şeyin sonu olmuyor. Böyle düşünün. Ee, bu şekildeydi. Üniversite sınavında bayılmış oldum. Bir senem gitmiş oldu. Ama problem değil diyorum şimdi bakıldığı zaman. Demek ki böyle olması gerekiyormuş. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hiçbir şeyin sizi üzmesine ve hiçbir şeyin sizi olumsuza doğru çekmesine izin vermeyin lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.